Van'ın Merkez Tuşba Belediyesi bazı mahallelerde yaşanan su taşkınlıklarının ardından tüm imkanlarını seferber ederek kısa sürede yaptığı çalışmalarla taşkınlıkların izlerini silmeye devam ediyor. İlçede 25 Eylül tarihinde bazı mahallelerde su taşkını yaşanmıştı. Tahribatın izleri 10 gün gibi kısa bir sürede silindi.
Van'ın Merkez Tuşba Belediyesi bazı mahallelerde yaşanan su taşkınlarının ardından tüm imkanlarını seferber ederek kısa sürede yaptığı çalışmalarla taşkın izlerini silmeye devam ediyor.
Boşluk de boşluk.
İlçede 25 Eylül tarihinde Seyrantepe, Altıntepe, Beyüzümü, Abdurrahman Gazi ve İstasyon mahallelerinde su kanallarının tıkanması sonucu su baskınları yaşanmıştı. Yaşanan su baskınlarının ardından ekipler seferber olmuştu. Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez'in talimatları ve İl AFAD Müdürlüğü tarafından organize edilen çalışma ile genel hayatı etkileyecek durumlar kısa sürede ortadan kaldırıldı.
Emniyet müdürümüz burada.
Akabinde Tuşba Belediyesi'nin talimatıyla aynı anda selin etkili olduğu 5 mahallede iş makineleri ile gece gündüz demeden cadde ve sokakları dolduran tonlarca çamur ve moloz kamyonlarla mahallelerin dışına taşındı. Koordineli olarak yürütülen çalışmalar sonucunda selin meydana getirdiği tahribatın izleri 10 gün gibi kısa bir sürede silindi. Vatandaşların yeniden eski yaşantılarına dönebilmeleri için gerekli çalışmalar ise devam ediyor.